Çevireyim. Adada yoktur ya balık. Yani pek karaya çıktığını görmedim balığın öyle. Atıyorsun sen öyle de. Yani karada balık olduğunu şimdiye kadar pek görmedim ben ya. Kepçeyi hazırla diyorsun yani. Hadi inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Aldı. Kepçeyi hazırlayayım. Adam dedi kepçeyi hazırla dedi, aldı. Şöyle. Dur. Dur, dur, dur. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Çıktı zaten, kurtar. Alalım. Adam dediğini tuttu ya lan. Göster bakayım bana.
Bir. Ya, iki karış yok bu acaba.
<laughs> Yapma lan. Yapma, yapma, yazık ya. Hadi biricik öp be abicim.
<laughs> Öpmeyeceğim. Anaları gelirse öpeceğim.
Söz mü? <laughs> Hadi rast gelsin bakalım. Adam dediğini tuttu lan. Kepçeyi hazırla dedi.
Aldım. Atar atmaz. Yok yok. Çok küçük.
Onu sor.
<laughs> Pörç mü diye. <laughs> Ulan Hamdi abi. Onu pörç mü? Dur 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 dur. Canını yakmayacağım, dur. İşte pörçten halledeceğim abi bunu. <laughs> Mahvetmiş kendini manyak. La bir dur. Lan. 9 tane iğne var. 7'sini aldı manyak ya. Çırpınacağım derken. Oha be. Sen bunu buradan nasıl aldın kardeşim ya? Dur, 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 dur. Çırpınma, çırpınma, kurtaracağım. Kurtarmaya çalışıyorum seni. Hadi git. Heh. Düşer düşmez yapıştı. Bak dolaştı.
Aldım.
Kepçelik mi?
Ya ah, first.
<laughs> Pörçten halledeceğim.
Aynen.
Dur seni çekeyim şöyle bari. <laughs> Pörç bunu yer, ben sana diyeyim. <laughs>
%100.
Pense vereyim mi? Kucağına düşer. <laughs> Al, içeriye düştü.
Hadi.
<laughs> Tam sağ ayağın altında, sağ ayağın altında.
İçeri girdi amına koyayım. Tam akvaryummuş ha.
Vallahi billahi ya.
Evde akvaryum olacak belli.
Bakayım mı? Şöyle bir kameraya doğru göster bakayım bunu. Vay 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 vay. Küçüklüğe bak. Görünmüyor da. <laughs> Hadi aslan parçası al da gel. Sen alıp geliyorsun. Hamdi abim kepçe sırasını savmadı. O da kepçeliyor.
Gel gel bakayım. Gel gel öyle.
He.
Hadi bebeğim. Apo'ya bir daha karşılaştıralım. Aldı gel. Büyük getir bu sefer. Aslanım sen. Büyükler alıyor. Büyükler. Ha. Ha, ha, aldım.
Harbi mi?
<laughs> Bak.
<laughs>
Baba baba. Nerede senin? Gerizekalı lan bu.
Oha! Bana doğru uzatsana, onu bir kameraya göstereyim ben. Ulan hep senden büyük. Mübarek, ne yapıyorsun sen ya? Bir kendine gel ya. Git. Hadi git. Tamam, salladım. Map. Hah, atladı, alamadı.
Şöyle şöyle sallayayım.
Bu BİM sahtesinin tek kötü tarafı
sahte olması.
Rengini yanlış almışız. Gözükmüyor.
Oy.
Sıkıntı yok.
Ya orada bu ben bunu alamıyorum. Hadi oğlum. Ya oğlum niye etmiyor?
Hadi be.
Amına koydum, şuradan aldın geldin. Kara kapı. Tamam. Kocaman para versin.
50 lira mı?
Ha. Balık tut ya. Baksana ama.
Ben salatasını getirdim. Sıra balığı da sen getir gari.
Ben mahvedeyim.
<laughs> Aldım. Vallahi aldım.
Yaparsa BİM yapar.
Yaparsa BİM yapar aga. Demedik mi? Yaparsa BİM yapar diye.
Yapar mı yapar.
O da yapmış zaten. Ama yanlış yapmış işte. Küçük getiriyor. <laughs> Dur, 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 dur. Elime sokacaksın şimdi, dur. Dur. Heh, onu kurtardık. Şimdi kamışımızı bir sağlam aldık. Oo, sen kaç tane yemişsin böyle ya? Haydi güle git. Dur. Şöyle yapalım. Heh. Git.